Bir şey yaptıysak hepsine tövbe ettik ya Rabbi. Pişmanız, keşke yapmasaydık. Tövbe ettik ya Rabbi, ne olur onları amel defterimizden sil Allah'ım. Allah Celle Celaluhu günahlarımızı silsin bu cuma vakti hürmetine. Bu cuma hürmetine Allah amel defterimizde bir günah bırakmasın. Hepsini silsin inşallah. Biz isteyelim Allah'tan, inşallah Rabbim da siler. Çünkü Allah ayette öyle diyor. İnnel hasenati yuzhibne seyyiat. Muhakkak ki iyilikler kötülükleri götürür. Yani inşallah namaz kılmak iyiliktir, sadaka vermek iyiliktir. İyilikleri çoğaltabiliriz yani. İnşallah camiye gelmek iyiliktir, Allah'a secde etmek iyiliktir. İşte inşallah böyle olduğumuzda Rabbim o iyilikler hürmetine günahlarımızı siler. Allah bizi sevsin, Resul sevsin, kim sevmiyorsa sevmesin. Yeter ki Allah ve Resul sevsin. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte, Buhari naklettiğin bir hadiste, İzâ ahabballahu Teala abde, Allah bir kulu sevdiği zaman nada Cibril'e, Cibril Aleyhisselam'a nida eder. Ve böyle der: İnna Allah Teala yuhibbu fulanen. Allah Cibril Aleyhisselam diyor ki ben falan kulu seviyorum. Ben falan kulu seviyorum. Ondan sonra feahabbehu, sen de onu sev ey Cibril. Ve yuhibbuhu Cibrilu, Cibril Aleyhisselam da onu sever. Yani Allah bir kulu sevdiğinde Allah o kulun adını da belki alır. Ey Cebrail, ben falan kulumu seviyorum. Sen de sev. Ve Cebrail Aleyhisselam da onu sever. Feyunadi fi ehli semai, ve Cebrail Aleyhisselam ehli semavata nida eder. Melekut alemine, melekler alemine Cebrail Aleyhisselam nida eder. İnne Allaha yuhibbu fulanen. Allah falan kulu seviyor ey melekler. Ah ya Rabbi, ne olur bize de söyle Allah'ım. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi, ne olur Cebrail Aleyhisselam'a söyle ki ben onu seviyorum. Bu cemaatte olanlar, bizim camiye gelen her kişi ya Rabbi de ki ya Rabbi ben onu seviyorum. İnşallah Rabbim de ne olur ya Rabbi. Ve Cebrail Aleyhisselam da bütün melekut alemine seslenir ve Cebrail Aleyhisselam der ki İnna Allaha yuhibbu fulanen, Allah falan kulu seviyor ey melekler.
Fe ahibbuhu, ve bütün siz de onu sevin ey melekler. Fe yuhibbuhu ehlus semai, ve bütün semavat ehli melekler onu severler. Thumma sonra yuda'u lehu kabulu fil ardı, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam sonra Allah onu yeryüzünde sevimli kılar, kabul kılar. Yani insanlar da onu sever. Biz bu hadisten ne anlıyoruz aziz Müslümanlar? Eğer ki müminler topluluğu ehli sünnet vel cemaat olarak müminler topluluğu bir kişiyi seviyorsa bilelim vallahi Allah da seviyor, Resul de seviyor, melekler de seviyor. Yani diyelim cemaatimiz misal, yani diyelim cemaatimizde kaç kişi var? 50 kişi var. 50 kişi, o 50 kişi bir kişi seviyorsa bilelim vallahi Allah da seviyor, Resul de seviyor, melekler de seviyor. Hadisin devamında da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah bir kuldan nefret ettiği zaman, bir kuldan nefret ettiği zaman, sevmediği zaman Cebrail'i çağırır ve Cebrail'e der ki ben falan kuldan nefret ediyorum ey Cebrail aleyhisselam. Sen de nefret et. Ya Rabbi muhafaza et bizi ya Rabbi. Sonra Cebrail aleyhisselam nefret ediyor ve melekut alemine, semavat alemine çıkar, der ki ey melekler, Allah falan kuldan nefret ediyor. Siz de nefret edin. Ve onlar da nefret ediyor, melekler de nefret ediyor. Sonra hadiste diyor ki Allah onu yeryüzünde sevimsiz kılar. Yani Müslümanlar onu sevmez. Biz bu hadiste şunu anlıyoruz. Allah ve Resul'e tabi olan Müslümanlar, ehli sünnet vel cemaat bir alimi severse, bir kişiyi severse bilelim ki Allah da seviyor, Resul de seviyor, melekler de seviyor. Ama Müslümanlar, müminler ola, müminler bir kişiyi sevmezse, yani bir hocayı sevmezse, hocanın yanlış görüşlerinden dolayı ehli sünnet olarak müminler onu sevmiyorsa bilelim ki vallahi Allah da sevmiyor, Resul de sevmiyor. Melekler de sevmiyor. Mesela var belki zamanımızda da var. Böyle yanlış görüşlü ehli sünnet, Allah ve Resul'e aykırı olan görüşleri izhar eden kişiler var. Artık profesör mü neyse artık aslında cahildir yani, profesör değil de cahildir o. Cahildir, cahil, profesör olamaz o. İşte müminler onu sevmiyorsa, müminlerin çoğu onu sevmiyorsa bilelim ki vallahi Allah da sevmiyor, Resul de sevmiyor, melekler de sevmiyor. Allah ondan nefret ediyor. Allah muhafaza etsin. Yani biz, Allah Celle Celaluhu bizi kıl kadar Kur'an ve Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden ayırmasın. Kıl kadar. Eğer ayrılırsak sapıklığa düşeriz.
Kıl kadar Allah Celle Celaluhu bizi ayırmasın. Allah Celle Celaluhu bize rahmet etsin. Allah Resulüne sevgiyi bize nasip etsin. Hani bazı Necran Hristiyanları geldiler Allah'ın Resulüne. Ya Resulallah, yani demiyorlar, onlar demiyorlardı. Ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın Resulü demiyorlardı. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz Allah'ı çok seviyoruz ama seni kabul etmiyoruz diyorlardı. Allah da hemen ayet indirdi. Ali İmran suresi. Kul, ey peygamberim onlara söyle. İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer siz Allah'ı seviyorum diyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun ki yuhibbukumullah, Allah sizi sevsin. Allah bu ayet-i kerimede sevgisini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden geçirir. Allah'ın Resulüne tabi olmaktan geçirir. Allah'ın Resulüne seviyoruz. Allah'ın Resulüne tabi olduysan bilsin ki Allah seni seviyor. Allah'ın Resulüne tabi olmadıysan bilsin ki Allah seni sevmiyor. Onun için قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللّٰهِ. Onlara söyle, eğer Allah'ı seviyorum diyorsanız bana, peygamber diyor ki onlara, bana tabi olun ki yuhibbukumullah, Allah da sizi sevsin ve yaghfir lekum zunubekum, günahlarınızı bağışlasın. Vallahu gafurur rahim. Allah gafurdur, Allah rahimdir. Allah Celle Celaluhu kıl kadar sünnetten ayrılmamayı Allah bize nasip etsin. Yani Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya tabi olmayı Allah bize nasip etsin. Allah Celle Celaluhu ana baba hakkında ayet-i kerimeler çok, hadis-i şerifler de çok. Yani bir insan evladına Allah ve Resul terbiyesini verirse o evlat iyi olur. Mesela Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede ana baba hakkında neler söylüyor? وَقَضَى رَبُّكَ, Rabbin emretti, Rabbin hükmetti. أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Sadece ona kul olacaksınız. Allah emrediyor, diyor ki sadece bana kul olacaksınız. Benden başka hiç kimseye boyun eğmeyeceksiniz. Sadece bana secde edeceksiniz. La tehşevin nase vehşevni diyor Allah. İnsanlardan korkmayın, benden korkun. Bir insan gerçek manada Allah'tan korkarsa vallahi hiçbir şeyden korkmaz.
Bir insan Allah'tan korkmazsa her şeyden korkar. Onun için Allah Celle Celaluhu ve kada rabbuke, Rabbin hükmetti, emretti, ella ta'budu illa iyyahu, sadece ona kul olacaksınız. Ve bil valideyni ihsana. Vav vav atıftır. Nereye? Kadaya. Yani ve kada rabbuke bil valideyni ihsana demektir. Rabbin emretti, hükmetti, ananıza babanıza iyi davranacaksınız. Allah emretti, hükmetti, ananıza babanıza iyi davranacaksınız diyor Allah Celle Celaluhu. Ve imma, imma yani immadır. İn şartiye may tekit birleşmiş, imma olmuş. Ve imma yeblughanne indekel kibara ahaduhuma. Ve imma yeblughanne, eğer ulaşırsa, indeke senin yanında, kibara yaşlılığa ulaşırsa, ahaduhuma ikisinden biri, anandan babandan biri, ev kilahuma veyahut da ikisi senin yanında yaşlılığa ulaşırsa, ey kulum diyor Allah, senin yanında, ey kulum senin yanında anan baban yaşlılığa ulaşırsa, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, anana babana öf deme. Mesela bir insan dese ki öf anne, ne olur? Büyük günah işlemiştir. Ananı üzmüştür. Öf baba. Özellikle dikkat edin aziz Müslümanlar. Yani şeytan hep öf lafzını çıkartıyor. Öf öf. Yani evlat anasına babasına genellikle böyle der. Öf anne diyor. Niye? Çünkü Allah öf deme dediği için şeytan o öf lafzını çıkartıyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Allah diyor فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin. Ananıza babanıza öf demeyin. Öf anne, öf baba dediysen büyük günah işledin. Allah muhafaza etsin. وَلَا تَنْهَرْهُمَا diyor Allah. İkisini azarlamayın. Ananızı babanızı azarlamayın. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Ananıza babanıza güzel söz, yumuşak söz söyleyin diyor Allah. Allah emrediyor böyle. وَاحْفِذْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Vahfiz indir, lehuma ikisine, cenaha kanatlarını, minezzülli minerrahme, rahmetten olan tevazu kanatlarını ananın babanın üzerine indir diyor Allah.
Ve kul de ki Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. İşte dualarda bunu söyleyelim. Ve kul de ki Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Ya Rabbi, ben küçükken anam babam nasıl bana rahmet ettiyse sen de ona şefkat, onlara rahmet et ya Rabbi. Ben küçükken anam babam nasıl bana şefkat ettiyse sen de anama babama şefkat et ya Rabbi. Özellikle bu dua Allah söylememizi istiyor. Ve kul rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Ben küçükken anam babam nasıl bana şefkat ettiyse sen de onlara rahmet et diyor, deyin diyor Allah Celle Celaluhu. Bunun için çok dikkatli olmamız lazım. Ama ne yazık ki, ne yazık ki çok belki görüyoruz. Adamın evinde küçük küçük köpekler vardır. Küçük küçük köpekler, kirbit kadar. Ama anasını babasını evine almıyor. Köpeği alıyor, anayı babayı almıyor. Allah o eve rahmeti indirir mi? İndirmez. Allah o eve bereketi indirir mi? İndirmez vallahi. Onun için yani eskiden torunlar hep ilk din terbiyesini dede ve ninenin yanında alırdı. İlk Fatihasını, tahiyyatını, öyle bir din terbiyesini, Allah ve Resul terbiyesini dede ve nine daha küçükken onlara verirdi. İnşallah bunlara çok çok dikkat etmemiz lazım. Allah devam ediyor başka ayet-i kerimede. وَاِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ. Hani Allah İsrail oğullarından söz almıştı. Yani Allah Celle Celaluhu söz almıştı. Bizden de söz almıştı bu sözü. Nedir? لَا تَعْبُدُونَ اِلَّا اللّٰهِ. Sadece Allah'a kul olacaksınız. Allah'ın dışında başka hiç kimsenin önünde boyun eğmeyeceksiniz. Yine ve bil valideyni ihsana. Ananıza babanıza iyi davranacaksınız. Allah Celle Celaluhu öyle diyor. Sadece Allah'a kul olacaksınız. Sadece Rabbül Alemine secde edeceksiniz. Bir de ve bil valideyni ihsana, ananıza babanıza iyi davranacaksınız. Ve zil kurba, akrabaya iyi davranacaksınız. Vel yetama, yetimlere iyi davranacaksınız. Vel mesakine, miskinlere iyi davranacaksınız. Ondan sonra ve kulu linasi husna, insanlara güzel söz söyleyeceksiniz. Ve akimus salah, namaz kılacaksınız. Ve atuz zeka, zekat vereceksiniz. Yani bir insan bu ayetlerle amel ederse göl gibi bir insan olur. Ne güzel söylüyor Allah. Yani ne kadar güzel şey varsa Allah ve Resul onu istiyor, onu emrediyor. Ne kadar faydalı, ne kadar güzel, ne kadar böyle iyi şey varsa Allah ve Resul hep öyle olmayı istiyor. Ama nefis, şeytan hep kötü olmayı istiyor.
Bak ne güzel söylüyor Allah Celle Celaluhu. La ta'budune illallah. Sadece Allah'a kul olun. Ve bil valideyni ihsana. Ananıza babanıza iyi davranın. Vel yetama, yetimlere, gariban insanlara iyi davranın. Vel mesakine, miskinlere iyi davranın. Ve kulu linasi husna. İnsanlara güzel söz söyleyin. Ne olur biz de inşallah bu ayetlerle amel edelim. Yani bir kötü söz aklımıza geldiğimizde hemen bu ayet aklımıza gelsin. وَقُولُوا لِنَاسِ حُسْنًا. İnsanlara güzel söz söyleyin. Hemen aklımıza gelsin. Biz o kötü sözü kullanacağımıza Allah senden razı olsun diyelim. Ne iyi bir insansın, ne güzel bir insansın diyelim. Yani güzel bir söz. Kalp kırıcı olmayan bir söz. Ve şunu da bilelim aziz Müslümanlar, ulema öyle der, alimler öyle der. Yani bir insan bir müminin kalbini kırarsa Beytullah'ı yıkmıştır. Beytullah'ı yıkmıştır. Sanki Beytullah'ı yıkmıştır. Bir insan bir müminin kalbini ihya ederse sanki Beytullah'ı ihya etmiştir. Onun için çok çok dikkatli olmamız lazım. Allah Celle Celaluhu bu ayetlerle amel etmeyi nasip etsin. وَقُولُوا لِنَاسِ حُسْنًا. İnsanlara güzel söz söyleyin. En güzel söz de nedir? İnsanlara Allah'ı anlatmaktır. Resulü anlatmaktır. Ahiretine ve dünyasına faydalı olan şeyleri anlatmaktır. Yoksa gıybet etmek, dedikodu etmek, iftira etmek, şunu etmek, bunu etmek değildir. Yani o en kötü sözdür. Niye? Çünkü adamı ahirette cehenneme sokuyorsun. Yani bir insana gıybet ediyorsan, o da seni dinliyorsa birbirinizi cehenneme götürüyorsunuz. Bir insanı böyle kötü Allah ve Resulü'nün yasak ettiği şeyi sevk ettiysen aslında onu cehenneme gönderiyorsun. En büyük zarar budur işte. Ve hepsi o gün birbirlerine lanet edecekler. Yani insan birbirlerini Allah ve Resul'den uzaklaştıran ve birbirlerini dini mübin İslam'dan uzaklaştıran kişiler hepsi birbirlerine lanet edecekler ahiret gününde. İstediği kadar bu dünyada dost olsunlar. Allah ayet-i kerimede öyle diyor. O gün el-ahillau, o gün hepsi dostlar, hepsi birbirlerine düşman olurlar. İllel muttakun, ancak muttakiler birbirlerine düşman olmazlar.
Yani Allah'ın dışındaki, Allah ve Resulünün dini mübini İslam için birbirini seven, bunun dışındaki bütün dostluklar hepsi fayda vermeyecektir. Onun için biz de Allah için ve din kardeşliği için birbirimizi seveceğiz. Allah Celle Celaluhu öyle olmayı nasip etsin. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود radıyallahu teala anhu, Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki, Seeltu Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, ben Allah'ın Resulüne sordum. Seeltu, ben sordum. Eyyü ameli ahabbu ilallahi teala. Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın en sevdiği amel nedir? Allah en çok hangi ameli seviyor diye sordum diyor Abdullah İbni Mesud. Allah'ın en sevdiği amel. Kale, Allah'ın Resulü dedi ki aleyhissalatü vesselam, Es-salatu ala vaktiha, vaktinde kılınan namaz Allah'ın en sevdiği ameller. Kultu, ben dedim ki ey Allah'ın Resulü, thümme eyyü, sonra hangisidir ey Allah'ın Resulü? Yani vaktinde kılınan namaz Allah'ın en sevdiği amel. Abdullah bin Mesud diyor ki ben dedim ki, kultu dedim ki thümme eyyü, ey Allah Resulü, sonra hangi amel Allah katında en çok sevimlidir? Allah'ın Resulü dedi ki el birru valideyhi, anana babana iyi davranmandır. Allah'ın en sevdiği amel vaktinde kılınan namaz, anaya babaya iyilik. Kultu, ben dedim ki thümme eyyü ya Resulallah. Peki bundan sonra hangi amel Allah katında en çok sevimlidir? Kâle el cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmektir. Yani vaktinde kılınan namaz, ana babaya iyilik, ondan sonra Allah yolunda cihad, bunlar Allah Celle Celaluhu'nun sevdiği amellerdir. Tabii ki Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam adamın nabzına göre şerbet veriyordu. Yani bu tür sorular belki 30'a yakın soru soruldu Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Allah'ın en sevdiği amel, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam 30 çeşit cevap vermiştir. 30 çeşit cevap vermiştir. Onun için inşallah biz de anamıza babamıza iyi davranırsak, inşallah namazı vaktinde kılarsak, beş vakit namazı vaktinde kılarsak, anamıza babamıza iyi davranırsak, inşallah Allah Celle Celaluhu bizi affeder. Çünkü Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, İnnel cennete tahte akdamil ummehat. Cennet anaların ayakları altındadır diyor Allah'ın Resulü. Yani bir insan gitse, annesinin ayağının altını öpse, sonra dese ki vallahi ben cenneti öptüm dediyse ona yemin kefareti düşmüyor, yalan söylememiştir, doğru söylemiştir. O kadar mühim. İnne cennete tahte